Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Kanalımıza ve bugünkü tarot yorumumuza hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki insanın duyguları ve düşünceleri nelerdir? Bir adıma olacak mı? Yani aranızda geçecek olan gelişmeler neler? Tabii ki hem şimdiki zaman hem de biraz geleceğe yönelik. Geçmiş de olabilir. Yani e, verilen enerjileri, bana karşı e, kartların yolladığı enerjileri olabildiğince salt bir biçimde hissettiklerimi de öngörülerimi de söyleyerek size aktarmaya çalışacağım. Şimdi şöyle kartlarımızı karıştıralım ve aklımızdaki insana niyet edelim. Aklımızdaki insan dediğimizde bu bir ex partner olabilir, eski bir eş olabilir, şu anki eşiniz olabilir, flörtünüz olabilir, konuştuğunuz kişi, hoşlandığınız kişi. Yani, yani burada önemli olan şey sevgi bu ama sevgi bağından ziyade tabii birini görmüşsünüzdür, beğenmişsinizdir, aradaki durumlara netlik kazandıramıyorsunuzdur. Bu da dahil. Yani hepsi dahil. Bu aklınızdaki insan, bu sizin aklınızı kurcalayan kişi. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şöyle bir önce bakalım durumlara. Değnek ası, kupa yedilisi, para altılısı, ölüm, değnek altılısı, kılıç onlusu, kupa şövalyesi, değnek dörtlüsü. <laughs> Çok güzel. Şimdi aklınızdaki insan dediğimizde şöyle bir durum var. Karşılıklı olarak en başından beri, bu ilişkinin ya da bu iletişimin en başından beri birbirinizi bir şans olarak görmüşsünüz bu kişiyle. Yani karşılıklı bir niyet ortamının oluştuğunu söyleyebilirim. Bu insanla bir şeyler oluşabilir, bir şeyler yaşayabilirim. Özellikle bu insan flörtse ya da platonikse direkt bu düşünceyle karşılıklı başlamışsınız. Bu insan ex-partner, eski eşse yine geçerli, yine dahil. Yani e, karşılıklı aranızdaki çekimde ve enerjide bu insanla karşılıklı birbirinizi fırsat olarak görme durumu var. Ama şimdi şöyle bir durum var kafalarda. Özellikle karşı tarafa baktığımda, aklınızdaki insan dediğimizde bu kişinin birden fazla seçeneği olabilir. Yani bir tek siz olmayabilirsiniz. Seçenek olduğunuzdan demiyorum bunu ama duygusal anlamda şöyle düşünen birisi. Ya bu da olabilir, şu da olabilir. Tam emin olamıyorum. Yani tam emin olamıyor ama aranızda belli bir paylaşım olduğu çok net bir şekilde gözüküyor burada. Yani e, size aslında bir takım e, şeyleri vermiş, göstermiş, bir şeyler hissettirmiş, maddi olarak bir şeyler sunmuş. Çünkü ben karşı tarafı merhamet enerjisi çalıştıran bir insan olarak gördüm. Yani genel olarak insanlara yardım, insanlara yardım etmeyi seven, merhametli, hani elinden tutup kaldıran, kendi enerjisini verebilen bir insan. Ama işte duygulara baktığımızda, hissiyatına baktığımızda hislerinin adını koyamıyor. Daha çok ben neden böyle hissediyorum, niye böyle hissediyorum, bu his nedir? Bunları sorgulayan bir kişi size karşı da öyle.
Ya bir şeyler hissetmiş ama adını koyamamış. Bu yüzden değnek asısının altına ölüm geliyor. Bir takım arzuları uyanmış size karşı ama sonra kendi kafa karışıklığıyla bunu bir bloke ettiği gözüküyor. Tabii burada eski partnerler için ya da iletişimi kesenler için hani bu ölüm kartının gelmesi bir bitişin geldiğini sembolize eder. Çünkü nasıl olsa hani değnek ası ölüm, birbirinizi bir fırsat olarak görüyordunuz. Bu fırsat görme olayı bitmiş çünkü bir yerden sonra ve buna sebebiyet olan şey, aslında sebebiyet veren şey bu kişinin duygusal dünyasındaki bu zihin karmaşası, kafa karışıklığı. Kafası zaten genel olarak kendi hayatında çok karmaşık bir insan. Planlı pro- programlı hareket etmeye çalışıyor ama bunu çok yerine getiremiyor. Yani kafasında hep bir doluluk var gördüğüm kadarıyla. Bu size karşı yaptığı paylaşımlarla, hissettirdiği durumla ya da aranızdaki iletişimle size bir takım hayaller vermiş ya da nasıl desem sizi beklentiye sokmuş. Kendisi yapmış bunu bu arada. Siz hani kendi kendinize beklentiye girmemişsiniz. Bir platonik dahi olsanız burada para altılısı kartıyla beraber net bir şekilde kendinizin beklentiye girmediğini görüyorum ama daha sonrasında hayal kırıklığına uğratmış bu kişi sizi. Çünkü bu insanı ilk gördüğünüzde ya da bir ilişkiye girdiğinizde bir evlilik niyeti ya da evlilik olmasa dahi ciddi bir niyetle birbirinize niyet yollamışsınız. Ee, ama kişinin kafası çok karmaşık. Bu insana gerçekten maddi durumlarınız da olabilir. Karşılıklı para alma, para verme gibi ya da iş ortamından, iş hayatından birisi olabilir. Ama genel olarak birilerini beklentiye sokup sonra o beklentileri çok karşılayamayan bir karaktere sahip. Kendi hayatında, aşk dünyasında öncesinden aldığı bir takım yaralar var. Özellikle karşı taraf erkekse dişilere karşı, kadınlara karşı korkusu olan bir erkek. Daha öncesinde zaten yara almış bir erkek kadınlar tarafından. Gördüğüm kadarıyla. Duygusal adım gelir mi derseniz bu kişiden duygusal adım gelir. Zaten direkt verdi burada kupa şövalyesiyle beraber. Hani ben sana duygusal yaklaşmayı düşünüyorum, bir adım atmayı düşünüyorum, bunu yapmayı düşünüyor. Yani ya tekrar ya da hiç belki olmamış bir şey. Ama bir süre size bu gelgiti yaşatabilir. Yani gerçekten bir süre her şey bitmiş gibi hissedebilirsiniz. Yok olmuyor herhalde, ilerlemiyor gibi hissedebilirsiniz. Şu yedi günlük süreç içerisinde bu insanı ben çok aktif görmedim. Hani yine görüşmeler gerçekleşebilir bu arada aranızda. Ama çok aktif olamayacak. Çünkü duygularından ve hislerinden emin olamayacak. Bu insanın belli bir adım atması için önce bazı şeylerden emin olması gerekiyor. Hatta sizi kendi içinde bir sınava bile tabi tutabilir. Çünkü dediğim gibi verici bir insan. Bu vericiliğin karşısında siz ne kadar veriyorsunuz? Kendisi vermediğinde, enerji akıtmadığında, bazı şeyleri siz sunmadığında siz nasıl bir tepki veriyorsunuz? Ha, bu insanın karşısında olduğunuz gibi gözükmeniz gerekir. Onu söyleyeyim. Yani hiç oynamayın, taktiklere girmeyin ya da ben uzak durayım, ben yani yazmak istiyorum ama şimdi yazmayayım. Hani bunu yapmayın, tamam mı? Neyseniz o gibi olun. Bu kişi daha çok doğallıktan yana olan bir insan, doğallığı tercih eden bir insan, buna daha çok çekiliyor diyebilirim. Tabii ki dış görünüş beğenisi var. Yani Şunu görebilirsiniz bu insanda. Instagram'da çok e, hani güzel demeyeyim de e, bazı pozlar vardır. Tamam, o pozları veren kişileri takip ediyor olabilir. Onlara bakıyor olabilir. Genelde konuştuğu ya da ekli olan kişiler onlardan olabilir. Siz beni anladınız. <laughs> Evet, bunlara değer veriyor. Ya değer vermiyor aslında. Bunları önemsiyor, bakıyor ama değer vermiyor. Aynen. Zaten onu söyledik. Değer veriyor dedikten sonra değer vermiyor dedik. Bunlara bakıyor ama değer vermiyor. Bunlar onun gözünde sadece bakmalık şeyler. Yani bunu bu, bu, buna çok önem veren birisi değil. Yani ciddi niyetli bir insan mı? Tartışılır. Çünkü hislerinden emin olamayan, genelde kendi hislerini anlamayan ve dile dökmekte zorluk yaşayan, biraz utangaç, utangaçlığı olduğu için de hani bu kişi mesela şöyle bir şey. Gelip size seni seviyorum demez ama öyle bir hareket yapar ki ya da e, öyle bir fedakarlık yapar ki siz bunu hissedersiniz. Kelimelerine bakmanız gerekiyor bu insanın. Hani ne söylediğine değil ama nasıl konuştuğuna bakmanız gerekiyor sizinle daha çok. Ne değil nasıla bakmanız gerekiyor bu insanda. Umarım anlatabilmişimdir. Böyle bir karakter. Evet, ufak çaplı e, sizin de önünüzü göremediğinizi görüyorum. Bu insanla ilgili bazen hatta uğraşmak istemiyorsunuz bu kişiye dair. Ama sonrasında onun o enerjisinin size iyi geldiğini fark ettiğiniz noktalarda da siz de bir adım beklentisine giriyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla daha çok aranızdaki enerji durumları bu şekilde geldi. Devam edelim. Değnek kraliçesi, para dörtlüsü, kupa kraliçesi, para ası. Heh, yani şimdi şöyle bir şey göstereceğim size. Siz anlayın. Para dörtlüsü, para ası. Şimdi maddi konular da olabilir bu arada aranızda. Gerçekten işte bir müşteri çalışan ilişkisi ya da para al para ver konuları olabilirmiş gibi gözüküyor. Ama burada göstermeye çalıştığım şey bu değil. Yani <laughs> göstermeye çalıştığım şey burada bu iki elin bu parayı, tılsımı sarıp sarmalaması ama burada uzatması. Şimdi ne? Bu insan bir süre dediğim gibi pasifiyete geçecek. Yani size vermek istemeyecek enerji, duygu cimriliğine giriyor. Ben meşgulüm, benim işlerim var, meşguliyetlerim var, kendi hayatıma dair bir takım sıkıntılarım var, sana duygu vermek istemiyorum diyecek. Ama siz bu kişi bu pasifiyet sürecine girdiğinde çoktan bu insanın üzerinde otoriteyi kurmuş olacaksınız. Ama şöyle bir durum da var. Bu kişinin hayatında gerçekten bir ikinci kadın figürü çıkıyor ve gözüküyor. Kendisini belli ediyor. Değnek kraliçesi, kupa kraliçesi, hayda, geçmişten gelen birisi var bu kişinin. Yani bu insan yeni bir insansa geçmişten bir kadın bu kişinin peşini bırakmıyor. Çünkü kadın demek zorundayım. Kraliçe olarak geldiği için kadın diyorum. Cinsiyetinize göre alırsınız. Enerji o şekilde geldi. Kadın enerjisiyle geliyor çünkü. Siz yeni biriyseniz geçmişten birisi var. Siz eski biriyseniz yeni biri var. Çok net. Ya da siz eski biriyseniz yine eski biri de olabilir ama ben daha çok tam zıttı gibi hissettim açıkçası.
Şimdi bu kadın, bu ikinci tekil şahıs <laughs> çok seviyor. Yani çok duygusal yaklaşıyor bu arada. Yani bu kişiye kalbini kaptırmış birisi ama şimdi kendisi aklınızdaki insan dediğimizde öyle bir halde ki gerçekten uğraştığı şeyler, maddi konular, parasal konular, iş durumları var. Bir şeyler yapmak istiyor. Bakın bu kişi kendi hayatında ya böyle yeni bir yer açmak istiyor ya olduğu yerden ayrılıp bir yere geçmek istiyor. Yani böyle bir fırsat kovalamacası içerisinde şu an gördüğüm kadarıyla. Bu yüzden her iki tarafın, iki kadı kraliçenin ortasında da bir şey vermeyen birisi var yani. Bir şey vermek istemiyor. Şu an almak istediği bir evrede. Ama ben özellikle size niyetle sorduğumda, kartları size niyetle açtığımda her ne kadar bir başka kişi gelse bile bu kişinin belli bir zaman sonra size somut bir adımla, somut bir teklifle geleceği burada gözüktü. Kupa şövalyesi ve para ası. Bir teklif, bir barışma isteği, bir evlilik teklifi, bir mesaj. Kupa şövalyesi, duygular, duyguları sunacak. Böyle bir şey de bulunacak size karşı. Çünkü bu insana tekrar söylüyorum, iyi geliyorsunuz. Ruhuna iyi geliyorsunuz. Zaten demiştik, bir ermiş kartı da geldi. Gerçekten bir şeyleri daha derinlemesine yaşamasına sebebiyet veriyorsunuz. Değnek şövalyesi de yukarıda, kupa şövalyesi. Yani daha ne yapsın? Haldır huldur koşa koşa atlaya zıplaya geliyor işte. Şu değil. Burada önemli olan rezone olmanız. Açılımın bu kısmına kadar uyumlanmış olmanız. Bu kadar uyuyorsa bu adım size gelecektir. Tamam mı? Yani tabii gördüğüm kadarıyla dediğim gibi bu hafta şöyle bir pasifiyet var. dört hafta kadar bir vadesi olabilir. Bunun dört haftayı bulabilir. Bu yüzden hani bu size biraz geç hissettirebilir. Zaten e, sizin yorulduğunuz ve önünüzü göremediğiniz durumunda şey olacak. Hani şey diyeceksiniz ya, niye bu kadar gecikti? Niye olmuyor? Niye ilerlemiyor? Bu ne yapıyor? Vermeyecek çünkü duygu kendi içerisine alacak bazı durumlar. Hatta zaten para bile alabilir. Bu, ya bu arada bu şey için değil yani hani. Dediğim gibi burada e, dinleyenler arasında şimdi iş konuları olan, beraber iş yapan insanlar da var. Hani onlar için geçerli daha çok. Onlar zaten anladı, kaptı enerjiyi. Yani sizi düşünen birisi bu bu arada. Çok net düşünüyor hatta. Ama kendi düşünceleri içerisinde de daha çok sorgulama evresinde. Hissettiği şeyleri, ne düşündüğünü, nasıl davranması gerektiğini. Zaten şöyle bir insan mesela sizle konuşmadan önce ya da görüşmeden önce kafasında bir takım planları, programları yapıp kendi kafasından daha sonra buna göre size hareket edecek olan bir insan. Dediğim gibi zaten planlı ve programlı bir kişi. Kafası her ne kadar dolu olsa da önce planını yapıp ona göre hareket edecektir. Ona göre bir adım atacaktır gördüğüm kadarıyla. Tamam, şöyle biraz daha zihin dünyasına inelim bu kişinin. Direkt aklınızdaki insana niyetle şöyle bir zihin dünyasında size karşı ne çalıştırıyor peki bu insan? Yani neler oluyor?
Kupa üçlüsü, değnek sekizlisi. Şu an bir başkası var arada. Bakın. Bir başkası var. Üçüncü insan etkisi geliyor. Çok net. E, kafasını karıştırıyor bakın bu insan, bu kişinin. Yani kılıç ikilisi çok tamam net zaten. Hani kartların anlamlarını azıcık biliyorsanız kupa üçlüsü, kılıç ikilisi. <laughs> Ben söylemeyeyim, kartlar konuşsun. Ee, ikinci birisi var bu insanın kafasını karıştıran. O yüzden bakın yine kupa yedilisini verdi. Ee, ikinci bir insan var kafasını karıştıran ve bir takım bağımlı olduğu duygular, e, durumlar var gördüğüm kadarıyla. E, hala sizi bir fırsat olarak görmeye devam ediyor ama hayır diyebilir, pasif kalabilir. Kılıç ikilisi, kılıç dörtlüsü zaten e, bu kararsızlıktan dolayı pasif kalacağını ama yoğun bir şekilde düşündüğünü, özellikle yoğun bir şekilde size iletişim yollama isteğinin olduğunu, haberleşme isteğinin olduğunu, bir takım hani konuşmalar içine girmesi gerektiğini söylüyor. Ama öncesinde şimdi zaten bu kişi bu pasifiyet sürecini yaşamazsa, şu an size gelirse bu dengeli olmayacaktır. Çünkü duygusal dünyası da karışık. Zaten başta ne demiştik? Bir seçenek seçemiyor demiştik. Seçemiyor, seçemiyor. Üç kart da aynı enerjiyi veriyor burada. Bu insan seçemiyor. Seçimler arasında kalmış kendi içerisinde. Sizinle konuşmak istediği çok fazla konu var. Değnek sekizlisi ve mahkeme kartıyla beraber konuşmak istediği çok fazla şey. Hatta hızlı iletişimler, hızlı haberleşmeler istediği bir noktada. Çünkü bir yöne doğru artık kendisi de hareket etmek istiyor. Ama şimdi bu insan size aşık mı? Değil. Cinsel olarak çekimi var mı dış görünüş? Çok net var. Beğeniyor mu? Beğeniyor. Konuşmak ister mi? Çok ister. İletişim ister mi? Çok ister. Haber yollamak ister mi? Çok ister. Ee, sizin onu dengeye getireceğinizi düşünüyor mu? Evet ama başka enerjiler dahil olduğunda da çok karar veremiyor. Üçüncü insanlar dahil olduğunda da çok karar veremiyor. Çevresi kalabalık bir insan. Kadınlardan ya da erkeklerden mesaj alan bir karakter. E, haber alan bir karakter. Birileri onu merak ediyor. Üzerinde gözler var. Bu ilişkiye tabii ki aranızdaki duruma kötü enerji yansıyor. Şu an hayır der, şu an pasif kalır ama daha sonrasında özellikle size yolladığı bir haberden sonra, bir tekliften sonra bazı şeyleri hızlandırma sürecini alacak. Şu an kendisi bunun planlaması ve programlaması içinde ama biraz daha ne benim için iyi, ne benim için kötü, ben tam olarak ne istiyorum ve ne hissediyorum. Bu noktada size karşı da bunu düşünüyor. Şu an diyor aklımdaki, aklınızdaki insan size karşı hayır, dur şu an biraz bekle, pasifim, kötü niyetli değilim. Ama benim evet bir takım bağımlı olduğum durumlar, bağımlı olduğum şeyler var. Seni arzuluyorum ve istiyorum, sana haber yollayacağım. Bir şekilde seninle olan haberleşmeyi seviyorum ve istiyorum. Bizim büyük bir şansımız ve fırsatımız var. Aramızda konuşulmayan konular konuşulacak diyor. Bilinçaltında çalıştırdığı durum bu. Kupa sekizlisi, değnek kralı, kılıç prensi, ölüm, Kılıç Kralı. Ha, şimdi sizde de şöyle bir şey geldi. Sizin de kafanızdan atamadığınız ya da araya girmiş insanlar var. Şimdi sizde de olmuş. Yani ya belki bu insanla flörtseniz siz de eski birini unutamamışsınız. Ee, ya da bu eski birisi yeni birisini sonrasından dahil etmişsiniz. Ya da şu an iki kişi var olabilir. Çünkü sizde de kafa karışıklığı geliyor. Bir kere şöyle bir durum var. Aklınızdaki insan daha öncesinde istemeyerek bir ayrılık ve uzaklaşma yaşamış. Sonra hep kendi egoları için biraz hareket etmeye başlamış. Size karşı enerjisinde de bu yüzden toy gelmiş. Yani e, bu fırsatı görmesine rağmen toy gelmiş. Kendi hayatındaki bir takım şeyleri bitirmeye çalışmış. Siz de zaten hep geri durmuşsunuz. Bu insana karşı tam bir niyet etmeyeyim, tam bir niyetimi göstermeyeyim demişsiniz. Kafanızı karıştıran başka birisi de olmuş. Bu insanın da üzerinizde otorite kurmasını çok istememişsiniz gördüğüm kadarıyla ama bir adım bekliyorsunuz. Çünkü karşılıklı bir arzu ve şehvet var. Şimdi bu insan merhametiyle bir takım yaptığı paylaşımlarla, iletişimle ve konuşmayla sizi mutlu edecek. Yani ne olursa olsun bir güneş kartının çıkması demek, özellikle ölümün olduğu yerde bir güneşin olması demek çünkü. Kartları da gösterelim. Ee, ölümde güneş batar, burada bu doğuyor. Yani bir durumun bitip bir durumun sizin için mutlu başlayacağını söylüyor. Ölüm kartı burada kötü, ben ölüm kartı en sevdiğim karttır mesela. Kötü bir şey, e, dilimi ısırdım. <laughs> Yalan söylemişim. Hayır, ölüm kartı en sevdiğim kart. E, ama zamanı biten şeyin ölmesi, bitmesi gerektiğini söyler. Bir zaman vardır. Her şeyin bir zamanı vardır der. Ee, sonra zaten mutluluk seni bulacak. Şu karanlık, kasvetli durumu at üzerinden. Çünkü bu durumun sonucu senin için, senin mutluluğun için olacak bir kere her şeyden önce. Sen bu durumun sonucunda bir mutluluk yaşayacaksın ama bekle, zaman doluyor. Şu an evet bunalmış, gerilmiş olabilirsiniz. Gerilmeseniz bile çok belirsiz kalmışsınız. Belirsiz kaldığınız çok net. Çünkü karşı taraf belirsiz, niyetler belirsiz. Başta bir fırsatla başlıyorsunuz. İnanılmaz bir çekim var ama durumlar doğru, belirsiz. Ama dediğim gibi bir mutluluk var. Paylaşımlar devam edecek aranızda bu kişiden adım da gelir gördüğüm kadarıyla. Pişmanlık, hayal, asılmış adam, seçim. Ne diyoruz iki saattir? Seçimler, seçimler, seçimler. Kupa üçlüsü, kılıç ikilisi, seçimler. Bu insanın hayatında yaşadığı çok büyük bir pişmanlık var. Hata, erime. Bu insanın hayatında daha önce ilişkide yaşadığı çok büyük bir pişmanlık var. Bu yüzden daha egoist, daha temkinli hareketlerde bulunuyor. Aynı hataya düşmek istemiyor. Aynı kalp kırıklığını yaşamak istemiyor. Kendisinin de sizinle kurduğu hayaller var ama hata yapmaya çok açık bir insanken siz bunu engelleyeceksiniz. Burada net bir şekilde bu insan seçimini yapacak ama bu seçimi biraz bekletiyor. Bu doğru. Çünkü asılmış adam ve kılıç prensi Bazı durumları, bazı ciddi konuları beklettiği için toy hareket ettiğini gösterir. Kendisini daha yükseklerde ya da kendisini yücelten bir ilişkinin içerisinde bulunmak istiyor. Şu an e, soğuk bir duruş sergiliyor olabilir. Bu yasak bir aşk da olabilir hatayla beraber burada ama her ne olursa olsun bu insanın bir hatasından dolayı şu an pişman olduğunu ya belki yasak bir şeylerde yanlış bir şeyler yaptığını ama sizinle beraber artık bunları atacağını ve yani bu hatasını bakın bir koruma kartı geliyor. Değnek şövalyesi de şurada, kılıç kralı da şurada. Belki uzak durarak, belki soğuk yaparak, belki çok keskin ve özgürlükçü durarak bir hata yapmış ama bunu düzeltecek. Alfa ve erime ile beraber burada bir değişim geliyor. yirmi iki elli beş sayılarıyla beraber ruh eşleri ve ruh ikizleri de bu kanalda <laughs> mevcut şu an itibariyle. Onu da aldık, uzun zamandır yoktular. Bir dönüşüm, bir değişim gelecek buraya. Bu kişinin önce bir seçim yapıp bazı şeyleri ölümün üstüne seçim geliyor ve değnek ası. Yani bitirmeli miyim, devam mı etmeli miyim, ne yapmalıyım? Bu konuda bir seçim yapacak bu insan. Pişmanlıkları var. Hayatında çok büyük pişmanlıkları var. Kadınlardan ya da erkeklerden, karşı cinsten korkmuş. İlişki yaşamaktan korkmuş. Korkuyor. Bu yüzden çok açık oynamayacaktır. Ama bunu size çok net yansıtıyor zaten. Bu insandan adım gelir mi? Gelir. Biraz zaman, biraz pasiflik olur bu hafta içerisinde ama daha sonrasında bir adım alırız. Çok net bir şekilde. Ee, size bakış açısı güzel. Aşk var mı? Çok yoğun değil. Çekim var mı? Aşırı. <laughs> Aşırı bir çekim var. Mutlu olur musunuz bu işin sonucunda? Her ne olursa olsun mutlu olursunuz. Bu kişinin yapması gereken bir seçim var. Sizin de kafanızda toparlamanız gereken bir takım konular var. Gördüğüm kadarıyla siz de seçiminizi çok yapamamışsınız. Evet, yani bu kişi kafanızı kurcalıyor, aklınıza geliyor gidiyor, şöyle bir ne oluyor ne bitiyor diye sorguluyorsunuz. Ee, ama sizin de emin olamadığınız noktalar var. Korkularınız sizin de var. Soğuk bir duruşunuz var zaten her şeyden önce. Yani e, sen bana yanaş ama çok yanaşma, bir orada dur, ben seni bir ölçüp tartıp biçeyim. Çünkü bak ben kendi ayaklarımın üzerinde durabiliyorum. E, ve incinirsem de çok incitirim. Yani güçlüyüm ben, öyle senin kolay lokma gibi bir şey değilim deyip böyle ara sıra geri çekilmeler, soğuk duruşlar gerçekleştiriyorsunuz. Bu kişi bir patron da olabilir bu arada. O da diyor ki sen misin? <laughs> Ben de güçlüyüm, adımla gelmeyeceğim. Sen bana böyle soğuk duruyorsan ben de bir süre soğuk kalacağım ama beni beklediğini biliyoruz, biliyorum. Aramızda çok cinsel bir çekim var. Çok cinsel ama. Çok cin, aşırı <laughs> cinsel bir çekim var. Bu konuya, aramızdaki şu soğuk duruşa bir şifalanma gelecek. Getireceğiz. Niyetimiz bu şekilde. Ama kafamı karıştıran bir ikinci insan var. Bu yüzden ben de çok seninle olan durumu göremiyorum. Bir süre pasifim. Aynı kartlar geliyor, görüyorsunuz. Yani karıştıralım. Bir süre pasifim. Bu pasifliğimi koruyacağım. Kendi hayatımda bir takım meselelerim var. Bunlarla uğraşacağım. Bu sırada sana duygu vermeyebilirim. Duygu yansıtmayabilirim. Ama seni merak ediyorum. Daha fazla tanıma ihtiyacına giriyorum. Kaderde bir değişim gelecek ikimiz için ve ben sana adım atacağım.
Yani kaderdeki o değişimden sonra, bu kişi seçimini yaptıktan sonra bazı şeyleri size vermeye açık olacak. Aynı kartlar. Tamam. Şöyle bir bakalım. Ne mesaj verir? Eski sevgilin arayabilir. Ex partnerler için buyurun. Yok, o bana yazmaz. O beni aramaz. O bana mesaj atmaz. Aha arar. Ama bu şey değil. Ee, şimdi mesela <laughs> bir örnek vereyim. Benim bir tane eski sevgilim var. Ben üç gün önce ona yazdım. Araya, aramak için. Bana ne konuşacağız dedi mesela. Bu değil. Bu, bu kişi beni bir daha aramaz mesela. Çünkü bu bana ne konuşacağız dedi. O, o değil yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? <laughs> Çok kötü oldum evet. Ama bu o değil. Bu başka bir şey. Bu buradaki enerjiye uyanlar için mesela bu asla benim enerjim değil yani. Şu, <laughs> bu bana asla gelen bir şey değil. O yüzden buyurun. Ex'leri soranlar için ama benim yaptığımı yapanlar için ya o enerjiyi çok rahat hissedersiniz zaten. O bana onu yazdığında ne konuşacağız dediğinde ben anladım. Yani o bir bitmiş zaten. Yani çok konuşacak bir şey kalmamış. O aramaz. Onun enerjisinde yok. Ama hissedenler için ya hissedersiniz bunu zaten. Bakın geçmiş kapını çalmaya hazırlanıyor. Eskiyle bağın henüz kopmadı. Seni düşünüyor, aramak istiyor. Yani burada gele, geçmişten gelen bir mesaj var. Evet, iki, ikililer, ikililikte kalanlar da vardı. Ex partnerler için güzel ama sadece hani diyorsanız bu insan yeni bir insan, aa, eski sevgilim mi arayacak? Ee, bu genelde ex partnerlerin yoğunluğundan ya da eski bir flörtün yoğunluğundan çıkmış bir enerji. Gerçek aşk. Kimseyi dinleme, iç sesine güven, tutku. Yani çok yoğun tutku var zaten aranızda ve nişanlanma. Bu kadar güzel kart nasıl oluyor da bir araya geliyor? Keşke bana da gelsen. <laughs> Şimdi şöyle bir şey. Bu insanla evet arada gerçek bir aşk var. Zaten çok yoğun bir tutku enerjisi var. Bu şu sıralar dediğim gibi bu haftalık süreçte bu biraz düşük olabilir. Size düşük gelebilir. Ee, ama inanın bana bu ilişkide en azından şimdiye kadar uyumlandıysanız mutlu günlerin geleceğini söyleyebilirim. Çok net. Büyücü ve kupa şövalyesiyle beraber hani kötü bir niyet de yok burada karşılıklı bu arada. Kimse kimseyi üzmeye çalışmıyor burada bu açılım için, uyanlar için. Burada kimse kimseyi üzmeye çalışmıyor ama kaderde ödenmesi gereken bir takım durumlar varmış. Bunları ödemek durumunda kalmışsınız. Bu yüzden biraz yıkık modunu aktif hale getirmişsiniz. Ama şimdi dediğim gibi zaten demiştim, bir parası almıştık hatırlıyorsanız. Ben ne dedim? Bir teklif, bir evlilik teklifi, bir barışma teklifi, her ne olursa olsun bir nişan olmasa bile ilişkinizin artık daha güzel bir boyuta geçeceğini ve gelecek planları yapabileceğiniz. Burada geçmiş ve gelecek iç içe. Geçmiş geleceğinize yön verebilir burada.
Ee, ama bir şeyi tamamlıyorsunuz diyebilirim kader çarkıyla beraber. Bir durumu tamamlıyorsunuz kendi içinizde. Beklediğiniz şey de zaten bu. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Kupa, para asıyla söylemiştim T açılımın başında. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşamaya değer. Tam ortada zaten bize gerçek aşk veriyor. Ama bu ilişkide de kimseyi dinlememeniz gerekiyor. Birilerinden fikir al. Ya saçma sapan insanlardan fikir alıp danışmayın. Yani bu şey değil. Tarot için demiyorum bunu bu arada. Yani tarot biraz daha şey. Biz zaten kendi enerjimizi katmıyoruz yorumda ama hani bir arkadaşınız olur, tamam mı? Hani onun ilişkisi çok mu iyi de mükemmel giden bir ilişkisi var mı da ondan akıl alıyorsunuz? Benim yaptığım müthiş bir hata mesela. Çevremdeki arkadaşlarımın aşk hayatı berbat. <laughs> Akıl aldığım kişi onlar. Benim aşk hayatım berbat <laughs> falan böyle. Kendi enerjime. Ya bunu yapmayın. Burada e, önemli olan sevgiyi hissedecek olan, ilişkiyi yaşayacak olan kişi sizsiniz. Bunları siz hissedeceksiniz. Ve bu ilişki içinde çok yoğun kimseyi dinleme, iç sesine güven kartı geldi. Vakit olarak bir haftalık bir pasifiyet, dört haftaya kadar olan süreçte de bir iyileşme süreci görüyorum. Bir ayı bulabilir sizin için. Umarım hayırlı şekilde olur. Umarım bu kişi hayatınız için hayırlı bir insandır. En azından en kısa sürede hani bu aklınızdaki kişiyle giden boyut, giden durum bu şekilde gibi gözüküyor. Üçüncü kişi ortadan kalkar mı? Bu insan zaten merak etmeyin. Eğer adım atacaksa, o adım geliyorsa üçüncü kişileri kaldırıp geliyordur. Haberiniz olsun. Umarım en hayırlısı olsun sizin için. Ve özel açılım alabilirsiniz. Özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bir kutucuğun Instagram adresi ve mail adresim var. Rezone olduysak bana abone olup kendi enerjinizi bu kanalda aktif edebilirsiniz. Açılımı beğendiyseniz beğenip bana destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.